Ya sen nasıl bir insansın? Nasıl bir insansın? Böyle bir şey nasıl yaparsın ya? Ya gidip abime Ferayev sana böyle böyle yapmış diye. Ya gitmişsin doldurmuşsun doldurmuşsun doldurmuşsun. Şimdi bana gelmiş diyorsun ki ya git abin hakim ol. Manyak mısın sen be? Ben onu falan doldurmadım ya. Olanı bir seni söyledim. Yalan değil aldatmış. Umudunu kessin. O şeytanın gerçek yüzünü görsün istedim. Vallahi bravo. Vallahi bravo sana. Sayende Feraye'nin gerçek yüzünü gördü. Şimdi benim abim diyecek ki. Hı. Değmez. Ya ben hmm, yolunu değiştireyim değil mi? Ya manyak mısın? Allah'ım beni nasıl cahillerle muhatap ediyorsun Allah ya? Allah. Ya ben kaç gündür diyorum ki bu adam bana neden cevap vermiyor? Neden benimle konuşmuyor? Neyse ne. Bir yolunu bul, Abini ikna et işte. Ateş Yaman'la Feraye'nin geçmişini öğrenmemeli. Sebep? Sebep mi? Evet. Ben bu işe niye kalkıştım acaba? Kızımı mutlu etmek için. Ya, Ateş öğrenirse ne olur? Aleyna da öğrenir. E benim kızım mutsuz olursa hepinizin canını yakar. Olanı biteni ateşe anlatır. E git alın. Anlat ne anlat anlat be. Benim sabrımı sıra Bakalım bizi tehdit ettiğini öğrendiğinde ateş abim sana ne yapacak? Ha sen diyorsun ki bora eve bastı, Yaman abimin kafasına silah dayadı, ben de abimi korumak için ee, ateş abi böyle yaptım. Öyle mi ikna edeceksin? Belki ederdim. Peki Emel, o ne yaptı? Melih... ...senin salaklığın yüzünden öldü Cemil abla. Suçu bana atıp kendini hafifletmeye çalışma. Melih'i dar ağacına götüren sendin. İpini de çeken sendin. Yaman Melih'i bilmiyor. Bu yaptıklarına ne derdi acaba? Ez cümle. Topun ağzında olan sensin. Bana hiçbir şey olmasın. Koy takkeni önüne, düşün bakalım küçük şeytan.